Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tanıtımını yaptığımız gibi mikro orijinalin TYT ve AYT kitaplarının çözümleriyle başlayacağız. Önce TYT kitabı, sonra arada AYT kitabını verip ikisini birlikte bitirmeye çalışacağım seninle. Kitabı çözerken ne yapacağız? Sana küçük notlar vereceğim. İşine yarayacak notlar vereceğim. Hem konu anlatım yapıp hem seninle çözemediğin ya da çözmek istediğin bütün soruların hepsini çözmeye çalışacağız. Burada yapman gereken beni çok dikkatli dinleyip notları güzel bir şekilde almanı istiyorum. En temelden başlayacağız. Temel kavramlar birden, işlem yetilerinden başlayıp o şekilde arkadaşlar ilerleyip gideceğiz. Senden ricam kanalımın büyümesi adına takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmazsan çok çok mutlu olurum. Herkes hazırsa ilk sorumuzda ya da ilk konumuzda başlayalım. İlk konumuz arkadaşlar bizim işaret konumuz. Bir de ben ikiye ayırdım bunu. Bir parçayı çözüp daha sonra diğer parçaya geçerek devam edeceğiz. İşaret konusunda ben yaparken şunu yapacağım arkadaşlar. Önce toplama işlemini yaparsak. Yani toplama işlemini yaparsak ben iki hususta ilgileyeceğim. Diyeceğim ki artı 5 ile x'in işareti aynıysa artı 7'yi toplayalım. Atıyorum artı 5 ile pardon eksi 5 ile x'in işareti aynı olsun diyelim. Artı eksi 7'yi toplayalım. Sonra arkadaşlar eksi 5 ile artı 7'yi toplayalım. Sonra artı 5 ile artı eksi 7'yi toplayalım. Bak şu ikisi için ben sana bir not yazdıracağım. Bu ikisi için bir not yazdıracağım. Notum şu. İşaretler aynıysa, işaretler aynı ise topla, işareti yaz diyelim. İşareti aynen yaz. Şurası aynen olacaktı. Geçtik. Şimdi gençler biz burada ne yapacağız? Hemen şunu yapalım. Biz bunları toplayacağız. Topladık. Artı 12 yaptı. İşaretimiz artı olduğu için artı 12 diyoruz. Bu bitti. Sonra geldik buraya. İşaretlerim yine aynı ve biz bunları topluyoruz 12. X eksi olduğu için eksi 12 olarak sen bunu yazmış oluyorsun. Sonra geldik bir diğerine. İşaretler zıtsa. İşaretler zıt ise. Tamam mıyız? Bunların farkını alıyorsun. Farkını al. Büyük sayının işaretini ekle. Büyük sayının işaretini ekle. Tamam, bunu yazdık. O zaman şöyle yapalım. Hemen gel buraya. 1. Bunların farkını alıyorsun. 2, yani 7'den 5 çıkarıyorsun. 2 geldi. Sonra işaretin arkadaşlar hangisi büyük? 7'nin işareti, yani 7 artı olarak daha büyük olduğu için artı diyorsun. Yine bunların farkını alıyorsun. Farkına gelecek 2. İşarete baktığımız zaman 7'nin işareti arkadaşlar büyük olduğu için eksi 2 olarak yazıp bunu bitirmiş oluyorsun. Tamam mıyız? Mantığımız bu. Toplama çıkarmayı bu şekilde yapıyorsun. Pardon, toplamayı bu şekilde yapıyorsun. Çıkarmayı da şunu yapıyorsun. İşaret değiştirip toplamayı çeviriyorsun. Hemen şunu yazayım ben. Çıkarmada ise İşaret değiştirip toplama yapıyorsun. İşaret değiştirip toplama yap diyelim. Nasıl hocam yani? Atıyorum şöyle bir şey. Eksi ile eksi yan yana gelirse biz bunu artıya artı çevireceğiz. Eksi ile artı yan yana gelirse biz bunu arkadaşlar artı ve eksi çevirerek yapacağız. Yani her durumda biz bunu toplamaya çevirip toplamayı çevirdikten sonra ifademizi düzenlemiş olacağız. Şöyle düşüneceğiz biz bunu. Aldık bunu. Diyelim ki 5 eksi artı 3 diyelim. Bu şöyle olacak aslında. 5 artı eksi 3 olacak. O işareti değiştirdik. Hocam biz 5'ten 3 çıkarabilir miydik? Çıkarabilirdik. Sorun yok ama hani genel bir kural tanımı olarak böyle verdik. 5 ile eksi 3 zıt işaretli olduğu için çıkarıyorsun. 5'in yani 5 sayısal değer olarak büyük olduğundan dolayı 5'in önündeki işareti ekleyip bitiriyorsun. Mantık bu. Diyelim ki eksi 3 eksi artı 5 artı 7 diyelim. Böyle yazdık. Sonra biz şöyle yapacağız. Hani burası eksi 3 zaten. Artı ile eksi yer değiştirirsek artı eksi 7 olacak. Demek ki ben bunları topladığım zaman eksi 10'a denk gelecek. Bunu bu şekilde bitirmiş olacağız. Bir tane daha yazalım. Diyelim ki eksi 7 eksi eksi 3 olsun. İşte bu iki tane eksi yan yana geldiği zaman şunlar arkadaşlar bakın. İki tane eksimiz yan yana geldiği zaman ben bunu eksi 7, bunların artı artı 3 olacak. Çünkü işaretler birbirini artıya çevirecek. Bunları da topladığım zaman eksi 4 olarak çıkarmış olacağım. Çünkü zıt işaretler toplanacak. Yani zıt işaretli olduğu zaman çıkarıp işareti büyük olanı aldığım zaman buradan eksi 4'e ulaşmış oldum. Bir de şuna dikkat edeceksin. Sen önce parantez sonra üslü ifade olarak yazacağız. Onlar da geldiği zaman söyleyeceğim. O halde gel birinci sorudan başlayalım. Önce şu ikisini yaparsak bakın zıt işaretli. İstersen bunu zıt işaretli olduğu için topladığımızda eksi 3 olarak gelecek. Ve artı 7'yi eklediğimizde yine bunlar zıt işaretli arkadaşlar. Zıt işaretli olduğu için çıkarıyorsun 4. İşareti büyük olan artı olduğu için artı 4'ü almış olacaksın. Buraya geldiğimizde aslında hepsi eksi değil mi? Yani şöyle eksi 6 artı eksi 2 artı eksi 3 olarak biz bunların hepsini toplayıp işaretleri eksi olduğu için eksi olanı alacağız. Yani eksi 8'den eksi 11 olarak ben bunu çıkarmış olacağım. Yine bunlara baktığımızda önce parantez içi yapılır. 3 ile 6'yı topladığımızda 9 yapar. Bu da 4 eksi 9'a denk gelecek. Yani bu artı 9 olabilir. Bunlar şöyle yazılabilir. 4'ten 9 çıkarabiliriz ya da 4 artı eksi 9 diyebilirsin. İşaretleri zıt olduğu için farkını alırsın 5. 9'un işareti eksi olduğu için arkadaşlar buraya da eksi 5 olarak yazar ve olayı bitirmiş olursun. İşte bizim cevaplarımız birincisi artı 4, ikincisi eksi 11, üçüncüsü eksi 5 olarak gelecektir. Geldim bir diğer sorumuza. İkinci soruda bakın eksi eksi varsa yan tarafta bunları artı 4'e çeviriyorsun ve bunları topladığımız zaman artı 2 olarak çıkaracaksın.
Sonra geldik yine bunlar. Bakın 3 eksi 12 ise önce gel şu işlemi yap. 8 eksi parantez işlemini yaparsak 3'ten eksi 12 çıkarırsak eksi 9 kalır. Eksi ile eksi yine arkadaşlar bakın bunlar yan yana olduğu için artıya çevrilecek. 9 8 artı 9'dan da ben bunun 17 olduğunu çıkarmış olacağım. Devam edelim. Önce şu parantez içini yapacağız. Parantez içinde bunlar birbirini etkileyecek. Eksi eksi artı yapacak. Yani 4 eksi 6 artı 8'e denk gelecek. 6 ile 8'i toplaman lazım önce şurayı. O zaman şöyle diyeceksin. 4 eksi 14 diyeceksin. Yine ben bunların farkını alırsam eksi 10'a denk gelen bir seçenek söyleyeceğim. Bu da eksi 10 olarak çıkacaktır. Üçüncü soruya devam edecek olursak bakın aşağıda bize bir işlem önceliği vermiş. Bir kuvvet varsa kuvvet alıyorsun. Sonra parantez içi yapıyorsun. Sonra çarpma ya da bölme işlemi yapıyorsun. En son toplama ya da çıkarma yapıyorsun. Bu işlem sırasına dikkat edersek zaten evrensel bir kuraldır. Hata yapma ihtimalimizi çok azaltırız. Gel o zaman seninle bakalım. Üçüncü soruda 2 ile 4'ü çarparsak önce 8 eksi 3 ile 6'yı çarparsak 18 yapar. Bunların farkını aldığımızda eksi 10 olarak çıkarmış olacağız. Sonra gelirsek arkadaşlar buraya önce bakın parantez içini yapıyorsun. 4 çarpı 5'ten 8 çıkardığımızda eksi 3. Eksi ile artıyı çarparsak yani düşmanımın dostu benim düşmanımdır. 4 ile 3 çarparsak 12 olarak biz bunu çıkarmış olacağız. Bakın önce gel şu çarpmaları yapalım. Hangileri? Şu çarpma, bu çarpma ve bu çarpma yapıp sırayla yazalım. 5 2 kere 5 10 yapar. Eksi 21 artı 48 yapar. Sonra gel şu işlemi yaparsan 10'dan 21 çıkartırsak eksi 11 artı 48 yapar. Yine bunlar zıt olduğu için çıkartırız. Yani 48'den 11 çıkarırsak 37 gelir. İşareti büyük olan 48 olduğu için artı 37 olarak biz bunu çıkarmış olacağız. Geldik dördüncü sorumuza. Önce dediğim gibi ne yapacaksın burada? Parantezin içine. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan dolayı ben şöyle çevireceğim. 2 artı 3 çarpı 3 ile 4'ü toplarsam 7 yapar. Buradan 2 artı 7 kere 3 21 yaptığından dolayı buranın 23 geldiğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Burada yine evet, burada yine arkadaşlar parantez içini yaparsak 2 ile 3'ü topladığımızda 5 yapar. 4'ten 5'i çıkardığımızda eksi 1. Bunu çarptığımız zaman eksi 5 olarak biz bunu çıkaracağız. Sonra devam edelim. Şu önce parantez şu çarpmayı yapacağım. Çünkü işlem önceliğimiz çarpmada bizim. 4 eksi eksi 2 ile eksi 3'ü çarparsak düşmanımın düşmanı benim dostum olacağından dolayı burası artı 6 yapar.
4'ten de 6'yı çıkarırsak buranın eksi 2 geldiğini söyleyebiliriz. 5. soruya devam edelim arkadaşlar. Burada dediğim gibi önceliğimiz ne? Çarpma ya da bölme. Bölme var. O halde şunu yapacaksın. 8'i 4'e böldüğümüz zaman 2 gelecek. 14 artı 2'den ben buranın 16 olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. 6'yı 3'e böldüğümüz zaman zaten 2 gelecek. 2 artı 2'den de ben buranın yine 4 olduğunu söyleyebilirim. Önce bakın burada çarpma var parantezin içi 24 bölü 3. 24'ü 3'e bölersek 8 olduğunu söyleyebiliriz. Hocam çarpma ya da bölme varsa yan yana hangisi en sağ en soldan başlıyorsun. Hangisi önceliğinse onu yazıp ilerliyorsun gibi. Şimdi geçelim 6. sorumuza. 6. soruda da şöyle düşüneceğiz yine. 20'yi kaça böldük? 5'e böldük. 4 geldi. İşlem önceliğimiz 4 oldu. Artı 12'yi 3'e bölersek arkadaşlar yine 4 geldi. 4 ile 4'ü topladığımızda 8 olarak çıkaracağız. Önce yine burada bölme var. 8'i eksi 2'ye bölersem eksi 4'tür. Artı 2 dedikten sonra buranın ben yine eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. 4'ten 16'yı çıkardığımızda eksi 12'dir. Böyle yazdım. Bölü. Burası da eksi 3 gelecek. Eksi 12'yi eksi 3'e bölersek düşmanımın düşmanı benim dostumdur, artı yapar. 12'yi 3'e bölersem arkadaşlar 4 olduğunu söyleyebiliriz. O da artı 4 olarak gelir. Şimdi 7. soruyla devam edersek. Önce şu parantez içini bir düzenleyelim. Bakın parantez içindeki önce bölmeyi yapacaksın. Yani 4'ü 2'ye bölersen 2 geldi. Şöyle diyoruz 24 eksi 6 çarpı buradan da 3 artı kaç geldi? 2 geldi. Sonra bu toplamayı yaparsak şöyle gelecek o da 24 eksi 3 ile 2'yi toplarsak burası 5 yapar. 5 ile 6'yı toplarsak çarparsak 30 gelir. 24'ten 30'u çıkardığımızda ise ben buranın eksi 6 olduğunu söyleyebilirim. Yani bunun cevabı eksi 6 çıkmış oldu. Geldim onu da buradan devam edelim istersen. 7 ile 4'ü çarpı önce 28 yapar. Eksi 24'ü 3'e bölersen 8 yapar. 28'den 8 çıkardığımızda ise 20 olarak gelecektir. Geldim C seçeneğine. C seçeneğini şuraya yazalım. Bakın önce en içteki parantezi yapalım. 48'i 3'e bölersem ne gelecek? 16. Yani 2 eksi 3 eksi 16 olarak ben bunu sürdüreceğim. Yine gel parantez içini yap. Bu parantez içini yaparsak 3'ten 16'yı çıkardığımızda eksi 13 yapar. Eksi ile eksinin çarpımı yani şu geldi bakın. 2 eksi eksi 13 geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan dolayı 2 artı 13 yapar. Bunları topladığımızda 15 olarak biz bunu çıkarmış olacağız. Yani cevabımız 15 gelmiş oldu. Geldik 8. sorumuza. Bu sayfanın son sorusuydu. Bu sayfayı bitirip başka videoda başka sayfa ya da başka sayfaya geçeceğiz.
12'yi eksi 3'e bölersem arkadaşlar eksi 4 geldi. Artının eksiye bölümü eksi artı. Önce burada parantez içinde yapacağız. 24'ü 4'e böldüğümüz zaman artı 6 yapar. Bölü 2 diyorsun. Eksi 4 ile 6'yı toplarsak 2. 2 bölü 2'den ben buranın 1 geldiğini söyleyebilirim. Devam edelim. 18'i 2'ye böldüğümüz zaman 9. 9'u 3'e bölelim. Bölü 1'de 3 var burada değil mi? Önce 9'u 3'e böldük, 3 geldi. Tekrar 3 bölü 3'ten buranın ben 1 geldiğini yine söyleyebilirim. Devam edersek 6 kere 3 18 yapar. 18'den 4 çıkarıp eksi 2'ye bölmem lazım. Önce üstteki işlemi yapalım. 18'den 4 çıkarırsak 14. 14'ü ben eksi 2'ye bölersem cevabım eksi 7 olarak gelecektir. İlk videomuzu bitirdik. Aslında ilki başlatmak yarısını bitirmek gibidir. Umarım güzel geçmiştir. 8. sayfada görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.